Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Accent Era ile kısa bir sürüş yapacağız. Şimdi ben kamerayı kurdum. Ön tarafa geçeyim. Sürüşümüze başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımız bir nokta dört L P G'li Accent Era iki bin yedi model. Şöyle ekranın parlaklığını düşüreyim. Evet, şimdi e, çok kısa bir sürüş yapacağız. Bu kanalda uzun zaman sonra paylaşacağım ilk araba sürüş videosu olacak. E, bundan dolayı hatamız, kusurumuz olursa aldırış etmeyin. Şöyle klimamı da açayım. Yavaştan yola çıkayım. Kısa bir mahalle turu yapacağız arkadaşlar. Ee, evet, başlıyoruz. Kameranın şöyle ki e, günlük kullanım olarak çok iyi bir araç. Yakıt değerleri vesaire olsun, her şeyi çok iyi denebilecek seviyede günümüze göre. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar, şu an günümüzde yakıtlı, yani benzin ve le, e, dizel kırk liraya dayandı. L P G on altı on yedi lira civarlarında seyrediyor. Nereye kadar da gidecek belli değil, ancak bu tarz araçların yakıt seviyesi düşük olduğundan gönlümüz rahat binebiliyoruz. Hani, e, daha performanslı, daha üst seviye bir aracımız olsaydı binmeye çekinirdik açıkçası. Çünkü kırk lira bir yakıt olmuş. Bugün öyle genel bir e, sürüş yapacağız. Aracın performansı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Daha sonra başladığımız rotaya tekrardan döneceğiz. Şu an hem şehir içerisindeyim hem de motor daha halen soğuk olduğundan fazla gazlamayacağım. Yavaş bir şekilde standartlara uyarak ilerleyeceğiz. Ee, bundan sonra bayağı bir arabayla alakalı içerik paylaşmayı düşünüyorum. Ee, eğer paylaşmamı istiyorsanız lütfen yorum yapın, videoyu beğenin, bir şekilde ben anlarım onu.
Şimdi buradan düz gideceğiz. Diğer göbekten döneceğiz. Diğer taraftan tekrar başladığımız yere döneceğiz. Yakın bir rotada gideceğiz. Yaklaşık bir iki kilometre civarında. Ben şu an Mersin. Bu durumdan şikayetçi miyiz? Evet. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bu araç hakkında daha fazla bilgi vermem gerekirse yüz doksan iki bin yüz kilometrede. Ee, L P G'si yaklaşık bir iki üç yılı kaldı tekrardan kazan değişmesi için. Bugün on bin bakımlarını yaptırdım. Ee, birkaç gün sonra bir birkaç tadilat boya işi var. Onları yaptıracağım. Muhtemelen onları da çekip içerik olarak paylaşırım. Eralarda kronik mi bilmiyorum ama bu emniyet kemeri gergisi ve ikinci vitese geçerken silkeleme yapıyor arkadaşlar. Neden olduğunu tam olarak bilmesem de buna bir çözüm arayışı içerisindeyim. Muhtemelen bujiden, ateşleme sisteminden kaynaklanıyor bu titreme durumu. Şimdi ben biraz susayım, siz yola odaklanın. Evet, bir B M W'ci. Arkadaşlar ben şu an e, günlük olarak video atmaya karar verdim. Videoları daha az çok planladım. Bu da çektiğim ilk video, yani günün ilk videosu diyebilirim. Yakın zaman içerisinde tekrardan böyle e, seri videolara başlayacağım. Yeni bir kanal daha açmayı düşünüyorum. Orada da e, Evet, araçlar çok fazla geliyor. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş güzergahımızın sonuna geldik. Evet, kayıt durdu. Ufak bir aksaklık oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, turumuzun sonuna geldik. Ee, bu içeriklere yeni başlıyorum dediğim gibi. Daha önceden bildiğiniz üzere para kazandıran uygulamalar vesaire paylaşıyordum. Artık o seride e, pek fazla e, izlenme olmadığından dolayı böyle bir yeni içerik yapmaya karar verdim. Ee, eğer böyle içeriğe, bu içeriğe devam etmemi istiyorsanız like atabilirsiniz, izleyebilirsiniz. İzlenmesi fazla olursa sevdiğiniz anlamına gelir ve ben de yenilerini çekerim. Ee, bu videomuz bu kadardı. Diğer videolarımızda araç sürüş, pov sürüş, araç yıkama vesaire tarzı videolarda tekrardan görüşmek üzere.